Hayatında başarı mı istiyorsun? Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize sıkıntılarımızı gideren, huzur veren ve hayatımıza bereket getiren güçlü bir dua öğretti. İbn Mesud radıyallahu anhu'nun rivayet ettiğine göre Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bu duayı düzenli olarak okursa Allah ona her zorluktan bir çıkış yolu ihsan eder ve işlerini kolaylaştırır. Bu mübarek dua şöyledir. Allahum la sehle illa ma cealtuhu sehlen ve ente tec'alul huzne iza şi'te sehlen. Anlamı, Allah'ım, senin kolay kıldığından başka bir kolay yoktur. Sen dilediğin zaman zor olanı kolay ve yumuşak yaparsın. Bu duayı sık sık okumayı alışkanlık haline getir. Zor zamanlarında sana rehber olacak ve gönlüne huzur verecektir. Bu duayı kaydet ve sevdiklerinle paylaş. Allah hepimize ferahlık, huzur ve bereket versin. Daha fazla İslami hikmet ve güzel dualar için takip etmeyi unutma.